Getir kızım. Çek çek. Getir. Getir. Aferin kızıma benim. Getir. Aferin Pike. Getir kızım. Getir. Aferin kızıma. Gel gel gel.
Güzel bir atıştı.
Getir. Bir daha koku var. Aferin kızıma. Oo maşallah.
Maşallah irileşmiş baya. Tekrar mı kokudu? Önüne geçti.
Kuşun sekmesini önlüyor.
Evet.
Aferin kızıma benim. Getir Pike.
İyi, çok benden tarafa gelmedi.
Getir. Aferin kızıma.
Aferin kızıma.
Kızım.
Aferin kızıma.
Aferin. Aferin kızıma benim. Aferin.
Nasıl?
İyi iyi, fena değil.
Güzel.
Getir.
Aferin kızıma. Nereye gitti? Mısır'a mı?
Mısır'a. Getir kızım. Ver, gel, getir. Getir. Hay. Getir. Aferin. Köpek fermada, önünde köylü teyzem geçiyor.
Ha kızım.
Biraz uzakta abi.
Kuş mu uzakta?
Hı hı. Git köpeğin arkasına doğru gir.
Kızım ne güzel ferma verdin sen.
Bak önüne geçiyor. Tamam, ikinizin arasında bıldırcın.
Gördüm bıldırcın yerde. <laughs> Duruyor orada.
Yemin et.
Vallahi. Bak, bak arkama gel, arkama gel. Arkama gel. Şu önümdeki hemen boşluğa bak.
Köpek.
Tüfeği doğrultuyorum bak. Tüfeği doğrulttuğum yerin ucuna bak. Yıldırım. Gördün mü?
Ha gördüm.
Gördün mü? Kalkma pozisyonunda. Çok hoş oldu ya. Yaklaşayım mı?
Dur, köpek önüne geçiyor. Sekmesini önlüyor köpek.
He.
Bakın sayın seyirciler.
İşte iyi bir av köpeği sekmesini önlüyor.
İşte.
Al da gel.
Getir Pike. Aferin kızıma benim.
Aferin sana gel.
Getir kızım.
Çok büyük değil ama gel. Evet.
Getir Pike. Aferin kızıma benim. Aferin kızım.
Az oldu. Çok mu yakın attım ya?
Getir kızım. Aferin Pike'a.
Kızların en güzeli. Güzel aldın mı?
Ver kız.
Bıldırcın gibi be.
Dur sen ne?
Siz durun, ben kaldırayım.
Tamam.
Başka mermi var mı?
Vallahi.
Dikkat et.
Yalnız tam önüne giderse artık. O yanına giderse.
Pike. Bas kızım. Bas. Bas.
Abi yürüyeyim mi yavaş yavaş?
Dur Yıldırım.
Bak benim arkadaşım.
Karamanacılar sizi.
Ta oradan geldin kenardan.
Gel kızım.
Geldim.
Aybars. Arkadan geldi.
Hani kızım? Hani?
Dünkü kanat kırının olduğu yer.
O olabilir. O da olabilir.
Aha aha burada bak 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 kuşa bak bak.
Dur dur.
Bak bak tam sağ tarafında görüyor musun kuşu?
Kanat mı?
Aybars ben kuşu görüyorum, vurabilirim ama parçalanır.
Yok yok vurma.
Bak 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 nerede bak bak. Kaldırıyorum.
Hayır hayır.
Görüyor musun bıldırcını? Mikrop. Mikrop. Hadi kızım bul onu. Mikrop gel.
Hani?
Dur.
Mikrop bul onu.
Hani mikrop?
Hadi hadi mikrop.
Ha orada.
Hani mikrop hani hani.
Orada kızım.
Hani kızım bul onu.
Orada kızım. Dur ya.
Dur dur.
Mikrop.
Durun ya. Şş.
Mikrop. Görüyor musun?
Dur dur dur. Görüntü alalım. Hani Pike? Bas kızım. Bas. Bas kızım.
Abi o dünkü kanat kırığı olabilir ya.
Berkant bu şeref sana ait.
Ama dünkü kanat kırığı gibi duruyor.
Ben sıkmayacağım.
Ben kaybettim oğlum kuşu. Burada duruyor bak bak.
Hani?
Baksana görüyor musun kafasını bak. Baksana abi. Nasıl kamufle görüyor musun? Gözlerine bak. He? Gördün mü?
Dur hani nerede?
Kalkar da o şimdiye kadar ya.
Abi tam bak göze bak göze bak bak tam şurası bak. Bak silahın önüne bak bak şu. Görüyor musun? Tam ucu.
Ha gördüm. Dur.
Yaklaşsana onu.
Ben kaldırıyorum, tamam mı?
Mikrop gel buraya. Hadi. Mikrop bul onu. Hadi kızım.
Kalkmayacak o. Kalktı.
Nasıldı sahne?
Getir. Getir. Aferin Pike'a.
Getir kızım. Hadi ver. Ver.
Getir Pike, hadi aferin.
Ver. Bırak. Pike bırak. Bırak. Pike bırak.
Aferin kızım.
Aferin. Aferin.
Kustu lan resmen.
Aferin kızım.
Ah siktir. Ay, vuramıyorum oğlum bugün. Tutun. Tutun. Eski kokusu ya.
Hayır hayır.
Tut onu. Hadi kızım mikrop.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Hiç şey yapmana gerek yok. Yanına yaklaş.
Getir Pike. Araba var, dikkat.
Fantazi yap.
Pike getir kızım.
Hepimiz farklı.
Getir kızım. Getir Pike.
Bu kadar çok bıldırcın mı tuttunuz lan bu bölgede?
Getir kızım. Aferin Pike'a.
Berkant.
He.
Getir.
Araba şurada zaten. Bunları bir bırakalım mı arabaya?
Neyi ya?
Abi abi.
Bıldırcınları. He?
Kaç bıldırcın vurdunuz da bırakacaksınız lan?
Oğlum 10 tane alıyor benimki. Benim şimdi daha oğlum. Hoş geldin. Rastgele.
Hoş bulduk.
Ne yaptın Yıldırım? Avı yapmışsın gene ya maşallah.
Yapalım. Fena değil.
Maşallah maşallah.
Arkada da var biraz.
Oo, arkada da var. Tamam ya.
Sezonun güzel avlarından birini yapmışsın herhalde. Bıldırcınlar iyileşmiş. Oldukça iyiler. Sezon nasıldı, güzel miydi?
İyi, fena değil, bereketli. Gel kızım, gel.
Bereketliydi.
Gel, gel. Gel kızım.
Kurak olmasına rağmen avlar bereketli geçti.
Gel. Evet. Pike sayesinde güzel avlar yapıyoruz.
Evet, Pike bugün gene harikalar yarattı.
Evet.
Mükemmeldi. Çok güzeldi. İyi, güzel.